Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, YouTube'un en canlı borsa kanalına hoş geldiniz diyorum. Tabii ki sadece borsa kanalı değil, bunun yanı sıra ekonomi kanalıyız. Yani ekonominin verilerini alarak borsayı işlemeye çalışıyoruz. Bu iş sadece iki tane çizgi çizerek olmaz arkadaşlar. Ekonomiyi okumak, ona göre hareket yapmak, ona göre pozisyon aksiyon almak gerekiyor. Bugün itibariyle ciddi bir düşüş var. Endekste ciddi bir dengesizlik var. Baskılı hisse senetleri, tavana yapışan kağıtlar, bununla beraber ciddi de zarar yazan portföyler var. Tabii ki çok fazla soru işareti geldiği için arkadaşlar genele hitap etmem gerekiyordu. Çünkü en az 100 tane yorum var. Ne olacak? Destek kırıldı, benim kağıt şuraya geldi, ne yapacağım hocam diye. Şimdi bu sorulara tek tek dönmektense şöyle kısa güzel bir video ile cevap vermek daha doğru olacak diye düşündüm. Arkadaşlar yalnız videoyu başlamadan önce sizlerden benim de bir talebim var. Kanalımızı takip ediyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Altına nokta dahi olsa yorumumuzu yapıyoruz. Eşimize dostumuza paylaşırsak çok da memnun olurum. Twitter adresimizde sabahleyin her sabah zaten bir paylaşım yapıyorum. Öğlene doğru bir paylaşım yapmıştım. BIST100 yine satıcılı ve baskılı başladı. Hacmin bir miktar düşük olması da etkiliyor. Dün yayında ve bugün bültende bankacılık sektörüne değindik. Vadeliler pozitif ve saat 2'den sonra hacmin artmasını bekliyorum. Gerçekten de devasa bir hacim artışı oldu zaten. Anormal bir karar gelmediği sürece. Anormal bir karar gelmediği sürece. Peki hocam, anormal bir karar mı geldi? Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben zaten dün yaptığım yayında, bugün bültende gelen soruların herkese şu cevabı verdim. Dostlar yarın faiz artacak. Ama 25-25 baz puan mı artacak yoksa hani 50'ye mi zorlayacaklar mı konuşuyorduk. Tabii ki faizlerin açıkça söylemek gerekirse ben bundan bir önceki faiz arttırımı kararının da 50 baz puan bekliyordum. 50, 25 veya 50 aralığında bekliyordum. 25 gelmişti. Şimdi burada bir anda bu aradaki marjı kapatmak adına piyasanın beklemediği, benim de beklemediğim açıkçası bir açıklama geldi. Yani 750 baz puan birden arttırımla %25'e çıkartıldı faizler. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıktı. Neden peki durum piyasa böyle oldu? Arkadaşlar bir anda bankacılık sektöründeki faiz kararı bu kadar artarsa zaten normal şartlar altında, normal şartlar altında dediğim tabii ki bu enflasyonun devasa olmadığı bir Türkiye döneminde faiz ve döviz kurları, borsalar ters işlerdi. Yani finansal piyasalarda faizin etkisi negatif olur. Yani bir faiz arttırımı ki yüksek faiz arttırımı finansal piyasalardan, döviz ve emtialardan çıkış getirirdi. Yani bugün normal piyasaların olmasını artık birazcık şunu görmeye başladım ben açıkçası. Normal piyasalara dönmeye başlıyoruz. Bu aslında orta ve uzun vadede bize pozitif yansıyacak. Genel ülke ekonomisi adına gerçekten pozitif yansıyacak. Bu gerçekten önemli. Çünkü piyasaların umursamadığı bir faiz arttırımı değil, umursayacağı ve hatta fazla beklenti dışı bir faiz arttırımı kararı geldi. Bununla beraber dövizde %6 civarında bir çakılma geldi. Hatta dolar bir ara 25-20'leri de gördü. Bununla beraber ne oldu? Endeksimiz de bir anda Bir anda dolar bazlı çok ciddi değer kazanıp bir anda 296'daki kritik dolar direncimize geldi arkadaşlar. Yani maalesef endeksimizde yaşadığımız şu anki durumun karşılığı bu. Ha, bazıları şimdi yine kıyamet senaryoları çizmeye başladı. Şöyleydi böyleydi konuşmaya başladı. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bir anda gördüğünüz gibi 290 dolar, hatta ne 290, 281 dolar olan borsamız doların %6 çakılması ve endeksin özellikle bankacılık sektörüyle ayakta durması yüzünden bir anda 296 dolara, yani direnç bölgesine gelmiş oldu ve bu dirençten de kar satışları meydana geldi. Yani bugün zaten Bank of America'nın birçok tahtada satıcılı olması, shortlaması, bunlar bazı şeylerin göstergesiydi. Ama ben özellikle üyelerime verdiğim sabahki bültende bankacılık sektörünü vermiştim zaten. Bankacılığın bugün hareketli olacağını söylemiştim. Yine üyelerimiz için en azından güzel bir gün oldu. Hatta birkaç dostumuz %6 böyle bir endekste para kazandım falan yazmış. Bunlar tabii ki çok değerli ama genel itibariyle endeksimizin genel durumunu şöyle de bir değerlendireceğiz. Yani şöyle kısa da oradan geçmek istiyorum. Evet, dolar bazlı direnç bölgesine geldik. Buradan düştük. Peki %25 faize gitti diye herkes dövizini, borsasını, her şeyini satıp savup bankalara faize mi yatıracak? Hayır arkadaşlar, bunun hiçbir mantığı yok. Yani reel faiz kurunun negatif olduğu bir ülkede sen gidip de paranı koştur koştur bankaya yatırmazsın. Evet, garanti bir gelir. İşte 125'te politika faizi, hadi piyasada olsun 30-35 bandında faizler. Bazıları diyor ki 45-50 verir. Arkadaşlar zaten faizlerin bu şekilde arttırılması, istikrarlı arttırılmasının sebebi ne biliyor musunuz? Bu ikinci el piyasa gibi oluşan bankaların kendi faiz sarmalından kurtarmak. Yani istikrarlı bir faiz ortamı oluşturmak. Benim öyle bir beklentim yok ki hadi tamam sizin dediğiniz olsun. %40-45'e çıktığını piyasadaki faizlerini düşünelim. Arkadaşlar zaten ülkedeki enflasyonun yıl sonu beklentisi, bu da sadece beklenti yani. Hani bunun gerçekleşeni de başka. Merkez Bankası'nın zaten beklentisi %50'den fazla. Zaten piyasada şu an enflasyon ortamı belki 60-70 bandına hareket edecekken hani 50 açıklasalar dahi bu tam 50 değil 60-70 bandında olacak. Sen %45'ten yatırsan dahi enflasyon karşısında paranı koruyamamış bile olacaksın. Yani o yüzden şu an hala öyle inanılmaz bir faiz ortamı oluştu ki %25 bence gayet makul olması gereken seviyelere geldiğini söyleyebilirim. Açıkça söylemek gerekirse ekonomi olarak takip ettiğinizde buralara gelmesi çok normal. Çünkü bundan önceki dönem zaten tamamen kara borsa ilerliyordu. Merkez Bankası rezervlerini arttırmaya devam edecek. Bunun orta vadede ılımlı yansıyacağı kesin. Ama borsamız adına da risk oluştu mu derseniz benim gözümde hala hayır. Yani evet, bir anda 750 baz puan bize tepki oluşturdu. Doları çok aşırı baskıladı. Doların baskılaması endeksimizi dolar direncine getirdi ve tepki aldırdı. Ve benim özellikle TL bazlı da 7867 direncini vermiştim biliyorsunuz. Bakın Bugün de buraya tam değdik ve buradan tepki aldık. Maalesef burada Berlin duvarı oluştu. Bu direncimiz bizim istikrarlı çalışmaya devam ediyor. Belki piyasada bu direnci veren 2-3 kişiyiz. Bununla beraber bu direncin kırılmasını tabii ki çok önemsiyorum. Çünkü 8000 ve üzerinde bu direnç üzerinde test edeceğiz ki benim beklentim bu direnç kırılıp üstüne kapanış geldikten sonra çok sert bir şekilde 8000 üstüne atmasıdır. Destek bölgelerimiz hala kırılmadı. 7220 bölgesi TL bazlı destek bölgemizdir. Bu desteği de hala takip edeceğiz. Yani şu an endeksimiz de trendini bozmuştur. Sadece burada yatayda oluşturduğu bir testere misali kanalı var. Bu kanal içerisinde al ve sat trendini devam ettiriyor. Burada trade ettiriyorlar ama trade açısından da şunu öneriyorum arkadaşlar sizlere. Böyle aşırı trade'leri zorlamayın. Böyle çok büyük zararları kol kesmeye çalışmayın. Özellikle bak kötü kağıtlardaysanız bilmiyorum. Tabii ki şu an borsada saçma sapan kağıtlar var. Onlardan bahsetmiyorum ama böyle iyi kar açıklamış, güçlü, sermayesi yüksek şirketler, kimin alıp kimin sattığı belli olan şirketler, bunlar eninde sonunda yukarı yönlü trendini sürdürecek arkadaşlar. Yani sektörel bazda da sürekli nokta atışı yapıyoruz. Pazartesi günü biliyorsunuz gıda sektörünü verdik. Bugün işte bankacılığı verdik. Ya enerjiyi verdik biliyorsunuz, bir öncekinde Astor döneminde çok ciddi enerji sektöründe para kazandırdık. Yani burada hala potansiyellerimiz var. Endeksin bittiği bir durum yok. Kağıt bazlı hocam benim kağıdım destek kırdı falan diyorsunuz ama yani çoğu kağıt yerle bir oldu. O yüzden böyle kendinizi çok büyük triplere sokmayın. Kağıt bazlı söylüyorum. O destek kırılımları ertesi gün bir anda %5 yukarı verir endeks. Bir bakarsın aa ne oldu işte niye böyle oldu? İşte destek hani kırılmıştı. Hayır. Destek kırılması demek için arkadaşlar birincisi destek altı kapanış, ardından bir gün en az bir günde o destek altında bir daha kapanış yapması lazım. O yüzden daha böyle destek altında ikinci gün kapanış yapmayan kağıtlarda büyük streslere girmenize gerek yok, bu bir. İkincisi son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi genel olarak bizim politikamız dışarıdan para ve fon akışı sağlamak. Yani yurt dışından para bulmaya ve fon bulmaya çalışıyoruz. Bu sadece kendi içerimizde döndürebileceğimiz fonlarla bu finansal piyasaların veya ekonominin toparlanma ihtimali yok. Dışarıdan ciddi döviz kaynaklarına, yatırımlara ihtiyacımız var. Bunun da kesinlikle bu dolar kurundan olacağına inanmıyorum. Yani kimsenin bu dolar kurundan gelip de yatırım yapacağını düşünmüyorum. O yüzden 25 dolar bandının da çok buralarda kalabileceğini de düşünmüyorum. Biliyorsunuz bir ara 12 dolarlara vurmuşlardı. Oradan işte bir daha sekti 16 dolar, sonra işte 18 dolar oldu. Şimdi 25 dolar oldu. Şimdi 30 dolara doğru giden doların bir anda 25 dolarlara düştüğünü görüyoruz. Burada birazcık da yine silkeleme mevzusu olacak. Tabii dolarları bozdurmaya şimdi millet koştur koştur döviz bürolarına gidip teyzelerimiz, dedelerimiz gidip dövizlerini bozdurmaya çalışacak.
Biraz da bu ortam oluşturuluyor ama dediğim gibi eğer dışarıdan bu paranın akışını sağlamak istiyorsak bu enflasyon ortamında bu dövizle, bu kurlarla kolay kolay yatırım geleceğini düşünmüyorum. O yüzden dövizin benim gözümde tabii ki 35 falan da değil ama 25-30 aralığında bir yerlere sabit bir şekilde oturması. Yani yaklaşık 28 dolar bandının mantıklı buluyorum. Zaten doların yükselme ihtimali bile endeksi tekrardan desteğe çekip tekrardan bizlere fırsat sağlayacaktır. Ben genel itibariyle borsamızın işinin bittiğine, buraların tamamen bizim borsamızın işini bitireceğine inanmıyorum. Aksine birçoğunuzun bilmediğini, Eylül ayından sonra asıl rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Ben bunu kendi şahsi yatırımlarım adına da böyle, kendi fikrim böyle. Bu piyasada böyle düşünmesem kendim yatırım yapmam. Eylül Aralık ayında asıl rally'nin geleceğine inancım tam. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, 2 aydır güzel giden bir borsamız. Bunun tabii ki bir yatayı olacak. Yani burada bir anda şurada bakın şöyle göstermem lazım. Burada filama formasyonumuzun hedefi geldi zaten. 7700-7800. Bu hedefin gelmesiyle birazcık kar satışları, birazcık küçük yatırımcının elinden mal almalar. Çünkü adam seninle beraber yukarı yönlü malı taşımak istemeyecek. Kusura bakma, ben sana Astor'u 50 lirada verdim. Şimdi sen Astor'u 50 liradan aldın, 140 liraya gördü. Adam seninle beraber onu 200 liraya götürmek ister mi? İstemez. Senin gibi binlerce, milyonlarca insan var. Bu kadar kişi sırtına taşımak ister mi? İstemez. Bu Astor bir örnek arkadaşlar. Başka X şirketi için de aynı senaryo geçerli. Yani %100 giden, %200 giden kağıtlar elbette kar satışlarıyla milletin elinden mal almak isteyecek. Ama sen dönüp şuna bakacaksın. Şirketim kar açıkladı mı? Açıkladı. Sipariş alıyor mu? Yeni iş ilişkileri var mı? Potansiyeli ne? Temel oranları nasıl? Cari oranları nasıl? Pahalı bir şirket mi? Ucuz mu? Potansiyeli var mı? Bunlara bakarak yatırım yaptığın takdirde emin ol bugün %5, %10 düşmüş umurunda bile olmaz. 2 gün sonra bu tahta yerine döner, hatta sonra üzerine koymaya devam eder. Ben elimden geldiğince bu süreçte yine sizlerin yanında olmak istiyorum. Olacağım da arkadaşlar. Sizler de bizleri takip edin. Broker NK Borsanız Telegram grubunu, Broker NK Instagram ve Twitter adresimizi ve en önemlisi Broker NK YouTube kanalımızı takip edin ki buralardan sizlere destek olmaya devam edebilelim. Dediğim gibi yüzlerce mesaj yazmak yerine tek nokta atışı videoyla sizlere destek olmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.